yirmi dokuz bin altı yüz doksan altı, otuz bin kilometre bakımımız yaklaşıyor. Ki bunu bir önceki videolarımda söylemişimdir de. Benim vitesin o sıkma oradaki bir civata kırılmış. Vallahi vites böyle Allah'a emanet sallana sallana vites attırıyorum. O da eğilip sürtüldüğü için böyle birbirine değiyor. O da alttan biraz yağ kaçırmış. O biraz beni pimpirikleştirdi ama ağır bir otuz bin bakımına sokalım. Bir de Bajaj'ın yaptığı iki yaş üzeri motorlarda şey var. yüzde yirmi beş indirim. Check-up ücretsizmiş. O yüzden bir bayiye uğrayalım. Bir motorumuza bir check-up yaptıralım bu yaşlı delikanlımıza. Seviyorum.
Seviyorum de. Hayır. Seviyorum de. Hayır. Seviyorum de ulan!
Seviyorum ulan motorumu. O yüzden biraz böyle bakım yaptırıp biraz masraf edip iki üç yıl yere kadar bineriz ya. Yetiyor bana. Yani insan ister şu an altta bir altı yüzlük yedi yüzlük olsun da yüz yirmiye sabitleyeyim, yüz yirmi ile gideyim. Birazcık da şey bilmek lazım. Kıymet bilmek lazım. Öyleyiz ya. iki yüz elli kalırız. altı yüzlük istiyorum. altı yüz alırsın. binlik istiyorum. Vallahi benim tek istediğim bir tane rüzgarlık, bir de konfor sele. O da gidince siparişini geçeceğim. Abi de şu var, onu söyleyeceğim. Bak. İbrem yüz altı doksan yedi bir on kilometre yüzde on. yüzde on bir navigasyon arasında farklılık var G P S'te. yüz onla gitmiyorum da yüzle gidiyorum şu anda. Dominar kardeşliği. <laughs> Sivaslı bir arkadaşımız gidiyor. Bayılıyorum ya. Güzel şeyler.